Ayağımı uzatınca tavana değebiliyorum ayağımla. Yani esneme hareketleri yapıyorum. <laughs> Merhabalar, ben Mavi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda size ranza kullanma deneyimimden biraz bahsetmek <laughs> istiyorum. Bilmiyorum izlediniz mi? Odamı yenileme videosu çektim geçen ay sanırım. Bu ranzayı ben bir aydan fazladır kullanıyorum. Ve bir yetişkin olarak ranza kullanma konusunda hem kendi adıma hem de hani ailemin bazı çekinceleri vardı. Zorlanacağımı falan düşünüyorlardı. Hatta annem çok almamı istememişti ve hala yatağım aşağıda duruyor yani. Sıkıldığım an yatağımı buraya getirip hemen değiştirmek için bekliyorlar. Nasıl artıları eksileri neler oldu biraz aslında bundan konuşmak istiyorum sizinle. Öncelikle merdiven konusundan bahsetmek <laughs> istiyorum. Eminim herkesin aklındaki soru budur. Merdivenden inip çıkmak zor olmuyor mu? Zor oluyor. Bu artık kesin bir şey yani. <laughs> Zor. Aslında ranzayı alırken şöyle demiştim kendime. Zaten hani yatakta çok fazla vakit geçirmesem daha güzel olur işte. Oturup kitap okusam ya da ders çalışsam şu dönemde daha rahat olur. Kendimi daha iyi hissederim. Çünkü bazen bir gün yani sabah yatağa girip bir daha yataktan hiç çıkmadığım günler olduğu oluyor ve ben bunu yaşamak istemediğim için aslında ranzanın bana faydası olacağını düşünmüştüm. Bu açıdan faydası oldu evet ama şunu hesaba katmamışım. İnsanın bazen uzanıp dinlenmesi gerektiği de oluyor. Ve sırf yukarı çıkıp inmeye <laughs> üşendiğim için hiç yukarı çıkmadığım günler oluyor. Sadece yatmak için çıktığım günler oluyor. Hatta bazen halıya uzandığım zamanlar da oluyor yani. O yüzden ranza evet bu açıdan sıkıntılı ama gerçekten düşündüğünüz kadar çok büyük bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Çünkü kendime şöyle bir söz de vermiştim ilk başladığım zamanlarda ranzayı kullanmaya. Üşenmeyeceğim. Yani çıkmak istediğim zaman ranzadan yukarı çıkacağım. İnmek istediğim zaman ranzadan aşağı ineceğim diye kendime söz vermiştim. Bu sözü bazen tutabiliyorum, bazen tutamıyorum. Sıkıntılı olabiliyor yani gerçekten. Ama ranzamı değiştirmek isteyeceğim kadar büyük bir sıkıntı değil. Yani ranza kullanmaktan bu açıdan yine de memnunum bu sıkıntıya rağmen. İkincisi <laughs> kafamı vuruyor muyum? Arkadaşlarıma sordum aslında ranza ile ilgili neler söyleyebilirim, hani merak ettiğiniz neler olabilir diye. Kafamı çarpıyor musun diye soranlar çok oldu. Kafamı çarpmıyorum çünkü ranza aslında alçak. Kafamı buraya çarpıyorum. Göremiyorsunuz ama burada ranzanın üstü var. Burada masaya eğilirken kafamı çok çarptığım oluyor. Hatta böyle beyin kanaması geçirdim falan sandığım da çok oldu yani. Ama tavana kafamı asla çarpmadım şimdiye kadar. En güzel yanı ayağımı uzatınca tavana değebiliyorum ayağımla. Yani esneme hareketleri yapıyorum. <laughs> Çok güzel. Yani o açıdan çok hoşuma gidiyor ama tavana çok kafamı çarpmadım. Ranzanın alçaklığı bu açıdan çok iyi. Başka bir şey de ranza evet alçak ama sonuçta yüksek. Odanın en yüksek yerinde yatıyorum yani. O yüzden sıcak olduğu oluyor. Hatta ilk aldığım gün mü, ikinci gün mü ne çok sıcaktı hava. Yani son zamanlarda da çok sıcak ama o zaman alışık değildim herhalde. O gece terden uyuyamadım. Çok sıcak oluyor yukarısı. Ama zamanla alıştım. Hani o kadar beni rahatsız etmeyecek bir seviyeye geldi artık. <laughs> Sıcak hava yükseliyor bildiğiniz üzere. Normalde benim odam en soğuk odadır evin içinde. Yani Güneş buraya vurmadığı zamanlarda özellikle geceleri ayaz odama vuruyor, odamın duvarına. Yani apartmanın en dış duvarlarından birisi benimkisi. Soğuk oluyordu ve ben duvara yaslanarak uyumayı da çok seven bir insandım. Ama son zamanlarda artık sıcak uyuyorum, yani eskisi gibi değil. Bir de duvara yaslanarak uyumak konusunda ve kafa çarpmak konusunda <laughs> bahsetmek istediğim bir şey var. Duvara yaslanmaya alışığım. Yani gecenin bir yarısı böyle hızlıca dönüp kafamı o duvarla yastığım, yatağımın arasına sokmaya çok alışığım. Ve bunu yapmaya çalışıyorum geceleri. Bunu yapmaya çalışırken de bilinçsiz bir şekilde olduğum için ve bu yatakta uyuduğumu unuttuğum için, yani unuttuğumdan değil de vücudum daha çok diğer yatağıma alışık olduğu için kafamı vuruyorum. <laughs> Yani yatağın etrafında tahta sınırlar var, yani düşmeyeyim diye. Ve kenarları da doğal olarak sivri, yani tahta sonuçta. Ve kafamı çok vurdum. Bilmiyorum görüyor musunuz? Şu an burnumun ortasında hafif bir morluk var. Çünkü dün gece burnumu tak diye böyle o sert yeri buldum ve hani nasıl uyandığımı tahmin bile edemezsiniz. Yani korktum, hani burnumu kırıldı mı? <laughs> Bir de ayırt edemiyorum. Rüya mı gerçek mi? Gerçekten kafamı vurdum mu yoksa vurmadım mı? Sadece burnumu değil kafamı vurduğum da çok oldu. Yani böyle dünyam dönüyor. Uykumdan o korkuyla ve hani acıyla uyanıyorum. Bunu çok yaşadım. Bunu zamanla azalacağını umuyorum. Vücudum hani acıya acıya öğrenecek ama bu sabahki olay beni biraz korkuttu. Tam da bu videoyu çekeceğim gün olması yani. Şey sordu kızlar bir de. <laughs> Çünkü annem almamı istemiyor değildi tabii ki. Ne istiyorsam onu almamı taraftarıydı ama çekinceleri vardı işte, rahat edecek misin etmeyecek misin diye. Pişman oldun mu? Keşke annemi dinleseydim dediğin oldu mu diye soruyorlar. Hayır, öyle düşünmüyorum. Gerçekten rahat, mutluyum. Özellikle masası konusunda yani bu alanı yaratmış olmak benim için çok güzel bir şey ve burada boş bir alanım var. Görmüşsünüzdür belki diğer videomda. Bu boş alanı yaratabilmek benim için çok önemliydi ve onu yaptım. Birazcık daha ferah bir odam var artık eskisine göre. Yani çalışma alanı da yarattım kendime. Evet, bir çalışma alanım vardı ama orası bilgisayardan uzak bir çalışma alanıydı. Burada bilgisayarımla çalışacağım bir çalışma alanı. Benim için masalar, bir şeyleri koyabileceğim alçak alanlar çok önemli ve bunu yarattım. Gerçekten memnunum bu açıdan ama şu açıdan memnun değilim. Ranzayı alınca dolabım küçüldü. Dolabım, hatırlıyor musunuz bilmiyorum, 3 kapaklı kocaman bir dolabım vardı. Zaten o dolabı evden çıkarırken yani çektiğimiz çileyi hayal bile edemezsiniz. Çok ağır bir dolaptı ve içinde neler neler varmış. Yani o dolaptan <laughs> çıkardığım şeyleri buralara sığdırmak çok zor. Dolabım bazen sıkışıyor o yüzden. Tek sıkıntı bu yani. Tek sıkıntı yer sıkıntısı. Eşyalarımızı nereye koyacağız sıkıntısı. Ama bu bir yandan da iyi çünkü hani artık çok fazla istifçilik yapmamaya başladım. Yani bir şey alırken düşünüyorum. Bu şeyin dolabımda uzun bir süre kalmasını istiyor muyum? Dolabımda yer kaplamasını istiyor muyum diye düşünüyorum. Bence bu açıdan iyi. Tek sıkıntısı işte dediğim gibi hani şu an olan kıyafetlerimin bazen sıkışması oluyor. Uyku düzenini veya kaliteni değiştirdim diye sormuş Özlem. <laughs> Aslında değiştirdi çünkü çok fazla yatakta uzanmıyorum gün içinde. Yani çok çok yorulmazsam ranzaya çıkıp uzandığım olmuyor.
O yüzden geceleri gerçekten vücudum yorulmuş oluyor ve gerçekten dinlenmeye ihtiyaç duyuyor. O yüzden uykuya dalarken hiçbir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar ranzamda. Normalde <laughs> yatağımda hiç uyuyamadığım geceler oluyordu. Yani sırf düşünerek bile uyuyamadığım geceler oluyordu. Çünkü bütün gün yatakta yatıyordum belki diyelim. Ama şimdi ranzaya çok sık çıkmadığım için yoruluyorum ve o yüzden ranzaya yatınca daha rahat uyuduğumu hissediyorum. O aslında biraz böyle feng shui'dir işte, o alan enerjisidir, o şekilde sormuş ama onu hissetmedim. Klostrofobik mi diye sormuş arkadaşım. Dediğim gibi alçak. O yüzden çok böyle basık hissetmiyorum kendimi. Özgür hissediyorum, rahat hissediyorum. Birazcık daha mahrem bir yer olduğunu düşünüyorum artık. Yani yatak yukarıda. Hani ilk giren kişi beni göremiyor ya yatarken. O his çok güzel bir şey. Gece uyurken de hani ilk giren insanın sizi hemen göremeyeceğinizi <laughs> düşünmek hani rahatlık veriyor. Bence o mahremliği yaratabilmesi açısından da ranzanın çok çok iyi hissettirdiğini düşünüyorum. Kendi adıma klostrofobik değil kesinlikle. Bir de <laughs> İrem şey sordu. Ranzada yatarken, hani ranzada yatmakla normal yatakta yatmak arasında hani uyurken kurduğun hayaller değişti mi diye sordu. Çok ilginç bir soru bence bu. Ve değişti. <laughs> Şu açıdan değişti. Hayallerim daha pofidik. <laughs> Yani daha böyle anksiyete duymuyorum nedense. Yani korunaklı hissetmekle alakalı olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi yatağın etrafında bir set var düşmemem için ve yatak yukarıda. Yani kendimi çoğu tehlikeye karşı korunaklı hissediyorum ve biraz anksiyetemi düşürdüğünü düşünüyorum bunun. Düşme anksiyetem zaten hiç yok. Hani buradan düşsem de o kadar büyük bir yara alacağımı düşünmediğim için herhalde. Daha korunaklı hissettiğim için daha huzurlu ve pofidik rüyalar, hayaller kuruyorum uyumadan önce. Rüyalarımda bir değişiklik olmadı şimdiye kadar. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Buradan bir gün düşeceğimden eminim. <laughs> Bu merdivenden. Düşmedim şimdiye kadar <laughs> ama birkaç kere ayağım kaydı, zor toparladım. Bir gün kesinlikle lambur lumbur aşağı düşeceğimden eminim. Çünkü bazen çok acele etmek istiyorum aşağı inerken. Bir an önce hani bir şey oluyor demek ki evde. Bir güzel bir sohbet dönüyor, ben duyuyorum ve ona gitmek istiyorum. Ama gitmek için acele etmem gerekiyor falan. Böyle kesinlikle bir gün düşeceğimden eminim. Onu da tecrübe edersem size buradan anlatırım gibi geliyor. <laughs> Kısaca ranza almaktan memnunum. Bir aydır yatıyorum. Dediğim gibi kafamı çarpmak dışında, yani setlere çarpmak dışında büyük bir problem yaşamadım. Bazen de evet gün içinde yoruluyorum ve çıkmaya üşeniyorum. Onlar ayrı meseleler ama bunun dışında gerçekten büyük bir problem yaşamadım. Yukarıda bir tane böyle kenara asabileceğim bir plastik bir şey aldım. Tutucu gibi bir şey. Raf gibi bir şey işte. <laughs> Oraya işte mesela kulaklığımı koyuyorum gece kullanmak için. Suyumu koyuyorum yatmadan önce. Bir tane peçetem var işte. Göz bandımı falan şu an kullanmıyorum arpacık olduğu için gözümde ama hepsini orada tutuyorum. Çünkü gece ben aslında çok şey bir insanım. Yani burada yatağım varken bile işte tabletimi, telefonumu, her şeyimi alıp yatağıma öyle uzanırdım ki bir daha kalkmayayım. Yani gün içinde uzanıyorsam bile gece olmasına gerek yok. O yüzden hani o rahatlığı sağlayabilmek için böyle bir şey aldım yatağımın kenarına ve bence çok kullanışlı bir şey. Ranza alırken, eğer ranza almayı düşünüyorsanız sizin de bunu değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum. Tek sıkıntı ışık. Işığı kapatıp yukarı çıkmak çok hoşuma gitmiyor. Yani yatağımdan ışığımı kapatmayı daha çok <laughs> isterdim sanırım. Bunu da Ayarlayacağım bir şekilde, bir yoluna bakacağız gibi geliyor. Ranza aldığım için memnunum. Ranza kullandığım için memnunum. Yetişkin olarak ranza kullanmak zor değil. Sizi caydırmalarına izin vermeyin. Eğer odanızda yer yoksa lütfen bence bunu bir değerlendirin derim ben size. Ama Ikea'dan almayın. <laughs> Ya da bilmiyorum, siz bilirsiniz. Beni birazcık zorladılar ama. <laughs> Bugünkü video böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yapılan her yoruma elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve eğer aboneyseniz de lütfen bildirimleri açın ki her cuma saat 9'da görüşebilelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Ve dolabım bazen <coughs>